Gel.
Oraya değil, oraya git, oraya git.
Gel burada bak mama mama. Dur bunu bunu açalım bir.
Oraya git.
Gel. Gel. Gel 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 gel. Dur. Dur şunu bir açabilirsem. Dur. Dur bir saniye. Hani senin kardeşin nerede? He? He, onu da çağır abi. Dur oğlum. Dur yavrum. Dur kuzum dur. Dur. Dur oğlum. Dur. Dur. Dur, dur bir saniye. Ağzını neyim keseriz dur. Tamam vereceğim dur. Dur yalama beni. Ah. Al ha bak. Fındıklı aldım bir de sana gel. Fıstıklı aldım gel. Gel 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 gel. Gel şuradan ye gel. Gel lan gel, nereye gidiyorsun gel. Hı. Nerede abi öbür? Annenin kardeşi nerede?
Ama Bekir abi bir şey getirmiş diyor. Bekir abi bir şey getirmiş oraya. O da onun peşinde.
Vallahi çağır gelsin.
Çağırmıyorum ki, o da yere bir şeyler sermiş.
Oraya mı gidelim?
Yok, gitmene gerek yok. Bunu bunu da hallet de o kayıp kayıp çıkmıyor. O da bağırıyor ona.
Ama bundan sonra vereyim ya.
Bir tane doğradın mı?
He.
Yeter.
Değil mi?